Evet, selamlar herkese. Bugün 3-4-5'in Türkiye geneli son provasının TYT denemesine girdim. Onun zorluğunu ve analizini yapacağım. Direkt dil bilgisinden başlayacak olursam bir tane karma soru vardı. Bence o biraz zordu. Onun dışında yazım yanlış sorusu da fena değildi. Hani dil bilgisi çok zor değildi ama güzel sorular vardı. O yüzden orta seviye diyeceğim. Paragrafında ben 32 dakikada çözdüm Türkçeyi. Hani aşırı zorlanmadım. Aslında daha iyi başlamıştım. Son paragraflar biraz zorladı ama bence çok da zor değildi. Hatta Türkçesinde direkt orta seviye diyebiliriz. Ha, kolay da demeyeceğim. Çünkü dediğim gibi hem bir iki tane dil bilgisi sorusu hem de genel olarak bazı paragraflar biraz zordu. Ama baktığımızda Türkçe bence orta seviyedeydi. Abi sosyali ben biraz hani birkaç tane daha yorum şeyi gördüm. Zor demişler ama biraz abartıldığını düşünüyorum. Şöyle, coğrafya mesela full bilgiydi. Felsefede ve dinde bilgi soruları vardı ama genel olarak çok inciğini cinciğini çıkarmamışlardı. Yani böyle bir son tekrar izleyen, özet videoları izleyen kişilerin yapabileceği şeydeydi. Mesela dinde hani benim notumu çıkardığım yerlerden, onun dışında coğrafyada böyle coğrafya kodlarının garanti konular kampında çıkan yerlerden sorular geldi. Hani o yüzden böyle kısa bir çalışma yapmış olan kişilerin yapabileceği zorlukta ama bilmeyenlerin de hiç yapamayacağı zorluktaydı. Hani o sosyalini o yüzden orta diyeceğim. Matematiğine geldiğimizde matematik çok zor değildi ama süre isteyen sorular vardı. Ben mesela 35 tane işaretledim ama 5 tane soruya sürem yetmedi. Problemleri kesinlikle bence birkaç tane zor problem vardı. Geometrisine ben orta üst diyeceğim. Hani geometrisi sınavın diğer kalanına kıyasla biraz daha zor seviyedeydi. Aynı şekilde problemler de biraz zordu ama ilk 10 soruda öyle aman aman bir soru yoktu. Dediğim gibi 35 tane işaretledim matematikten ama biraz daha zamanım olsa 2-3 tane daha en az işaretlerdim diye düşünüyorum. Fenine geldiğimizde abi ben çok dengeli bir sınav olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir kısmı aşırı kolay, hiçbir kısmı aşırı zor değildi. Fenine de o yüzden aynı şekilde yani 3-4, özellikle 3D ile kıyasladığımda hani 3D'nin o sayısallığının sözeline zorluğunu oranla bu bence çok daha dengeliydi. Çünkü fenine de aynı şekilde fizik, kimya, biyoloji üçünden biri çok zor değildi, çok da kolay değildi. Hepsi güzel kavram yanıltıcı sorulardı, yani kavram sorgulatıcı daha doğrusu. O yüzden feni de orta seviye diyeceğim. Yani genel olarak baktığımızda bence çok ayarında güzel, yani 3-4-5 böyle çok yayın övmeyi sevmiyorum ama harbiden yapıyor diyeceğim bu işi. Özellikle 3D'ye kıyasla çok daha oranlı ve güzel bir sınav olduğunu söyleyebilirim. Benim yorumum bu şekilde, teşekkürler.